Fragman, Kenan ve Özlem'in gergin bir sahnesiyle açılıyor. Kenan, Özlem'e, "Sen ne istiyorsun Özlem? Burada ağzından çıkan lafın anlamının ne olduğunun farkında mısın? Önce bana bunu söyle," diyor. Özlem yanıtlıyor. "Benim sevgim ikimize yetmedi." Kenan ise, "Sen nihayetinde dün senden boşanıyorum diyerek son noktayı koydun" diyerek sözü noktalıyor. Bu sahne, Özlem'in Kenan'a olan takıntılı aşkının çöküşünü gözler önüne seriyor. 12. bölümde Özlem'in, Kenan ve Handan'ın öpücüğünü öğrenip öfkeyle kapıya dayandığını görmüştük. Kenan'ın sert sözleri, Özlem'in duygularını artık ciddiye almadığını gösteriyor. Özlem'in "sevgim ikimize yetmedi" demesi, onun çaresizliğini ve kırgınlığını yansıtıyor. Kenan'ın son noktayı koydun cevabı ise, bu ilişkinin geri dönüşü olmayan bir yola girdiğini ima ediyor. Acaba Özlem bu reddedişle pes edecek mi, yoksa daha büyük bir intikam planı mı kuracak? Özlem hızlıca evden çıkıyor. Kenan, Özlem'in valizini toplatıp İsmail'e teslim ederek eşyalarını gönderiyor. Özlem'in evden apar topar çıkması, Kenan'la yüzleşmesinin onu duygusal olarak yıktığını gösteriyor. Kenan'ın valizleri göndermesi, Özlem'le tüm bağları koparmaya kararlı olduğunun bir işareti. 12. bölümde Özlem'in Handan'ın evine öfkeyle gittiğini ve Kenan'ın kapıyı açtığını hatırlayalım. Bu olay, Özlem'in umutlarını tamamen bitirmiş gibi. Kenan'ın bu soğukkanlı hamlesi, onun kral duruşunu koruduğunu ama aynı zamanda acımasız bir yönünü de ortaya koyuyor. Özlem'in bu ayrılıktan sonra ne yapacağı büyük merak konusu. Handan'a telefon geliyor ve "Abla, kadın evden hızlı şekilde çıktı gitti, Kenan abi de eşyalarını İsmail'le gönderdi, bunlar ayrılıyor galiba" diyor. Bu telefon, Özlem'in çıkışının ve Kenan'ın valiz hamlesinin hızla yayıldığını gösteriyor. Handan'ın bu haberi alması, onun Kenan'la ilişkisinde yeni bir sayfa açabileceğini düşündürüyor. 12. bölümde Handan'ın Kenan'la öpüştüğünü ve saçının teline zarar gelecek diye korkuyorum dediğini görmüştük. Bu telefon, Handan'ın Kenan'a daha da yakınlaşması için bir fırsat gibi görünüyor. Özlem, eski evinde ağlayarak görünüyor ve kendi kendine "Ben nasıl yapacağım bundan sonra? Kenan senin için çöküşünün başladığı gün bugün," diyor. Özlem'in eski evinde ağlayarak "Ben nasıl yapacağım bundan sonra? Senin için çöküşün başladığı gün bugün" demesi, onun duygusal yıkımını ve Kenan'a olan bağımlılığının ağır bedelini ödediğini çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Bu sözler, Özlem'in Kenan'ı suçlarken kendi çaresizliğini de kabul ettiğini yansıtıyor. 12. bölümde Özlem'in öfkeli yüzleşmesi ve Kenan'ın ona sırt çevirmesi bu çöküşün temelini atmıştı. Özlem'in çöküş ifadesi sadece kendi durumuna değil, belki de Kenan'ın tahtına yönelik bir kehanet gibi.
Cansu ve Fikret'in tuzakları hala devrede. Özlem bu yıkımdan toparlanıp Kenan'a karşı bir hamle yapabilir mi? Yoksa bu onun hikayeden çekilişi mi olacak? Fragman, Handan'ın Kenan'la eskiden evliyken yaşadıkları eve geri dönmesiyle kapanıyor. Kenan kapıyı açıyor ve "Evine hoş geldin" diyor. Bu sahne, Handan ve Kenan arasındaki ilişkinin yeni bir başlangıca yelken açtığını müjdeliyor. 12. bölümde Handan'ın Kenan'la öpüşmesi ve Özlem'in öfkeli yüzleşmesi, Handan'ın Kenan'ın hayatındaki yerini sağlamlaştırdığını gösteriyordu. Kenan'ın "evine hoş geldin" demesi, Handan'ı yeniden hayatına kabul ettiğini ve geçmişteki evliliklerini canlandırmaya hazır olduğunu ima ediyor. Ancak Handan'ın 12. bölümde Cansu ve Fikret'in tuzaklarını bildiğini unutmayalım. Bu dönüş, saf bir duygusal adım mı, yoksa Handan'ın Kenan'ı kontrol altına almak için attığı stratejik bir hamle mi? Handan, Kenan'ı kurtaracak mı, yoksa onun çöküşüne mi ortak olacak? Kral Kaybederse, 13. bölüm fragmanı, Özlem'in yıkımı ve Handan'ın zaferiyle yüklü bir duygu fırtınası. Kenan'ın Özlem'le bağları koparması, Handan'la yeniden yakınlaşması ve tuzakların gölgesi hikayeyi daha da karmaşıklaştırıyor. 12. bölümdeki öpücük ve yüzleşmenin etkileri, 13. bölümde büyük bir hesaplaşmaya dönüşecek gibi. Kenan, kral tahtını koruyabilecek mi, yoksa Özlem'in kehanetiyle çöküşü mü başlayacak? Sizce Özlem toparlanabilecek mi, yoksa Handan mı galip gelecek? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.